Hadi bire bire döndü. Potaya gitti. İndirdi Hadi Özdemir. Peyton Aldridge smaçlıyor. Hadi Özdemir çok akıllıca oynadı.
Sevmenin kimseye nedeni sorulmaz.
İki uzunu çekti üstüne. Asisti yaptı.
Bayrak oldum dalgalandım ellerindeyim.
Peyton Aldridge çifte smaçladı.
Aşkın zehir olsa bir gram dokunmaz. Mecnun olduk yollarında çöllerindeyim. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızın ateş olursa lacivert deniz. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızın ateş olursa lacivert deniz.
İnan inan bu kapıyı açtıran, İnan hep devam bizde adını haykıran. Nizam intizamla zıpla yerinde durma lan. Bir lacivert bir kırmızıyla her yer toz duman. Hadi bakayım.
They're, I would say, a lot more into the game and a lot crazier, basically, than the fans in America. So just seeing that for the first time, seeing everybody chanting, people lighting fires in the stands, like doing all sorts of stuff.
Kimi beğeniyordum diye sorarsan, şu an emekli oldu. Allen Iverson diye bir oyuncu vardı, belki biliyorsunuzdur. Yani benim izlerken keyif aldığım, hakikaten böyle imrendiğim bir oyuncuydu.
Benim unutamadığım anım, çoğunuz herhalde çok küçüktü ama 2010'daki Dünya Şampiyonası'nda yaşadığım 16 sene Sırbistan maçı vardı, yarı final maçı. Son saniyede kazandığımız. Bir işin son saniyede gelmesi, galibiyetin bütün ülke olarak yaşanan coşku unutulmazdı.